Değerli arkadaşlar, tabii bugün önemli bir e, gün. E, yeni yılın ilk meclisini yapıyoruz ki meclisimizin üç tane toplantısı kaldı. Bildiğiniz gibi bu yıl içerisinde e, otuz Mart'ta mahalli idareler seçimi ve hemen akabinde de Cumhurbaşkanlığı seçimi gerçekleşecek. Bu yıl içerisinde iki tane Türkiye için önemli sayılacak e, seçim var. İki toplantımız kalıyor bu toplantıdan sonra. Göreve geldiğimiz günden itibaren yaklaşık beş yıla yakın bir süre içerisinde hep birlikte güzel çalışmalara imza attık. Ben bundan dolayı hepinize özellikle teşekkür ediyorum. Şahinbey zor bir ilçe. Yapılması gereken çok iş vardı. Özellikle yüzde sekseni çarpık yapılaşmış bir şehirde, ilçede çarpık yapılaşmayı durdurmak, kentsel dönüşüm, konut üretimi, iş yeri üretimi, park yapımı ve e, sosyal projeleri öncelikli olarak gündemimize alarak bu çalışmaları gerçekleştirdik. Başı Çamlıca, Sakarya Mahallesi, Güzelvadi, Perlikaya, Serinevler, Yazıcık başta olmak üzere birçok bölgede e, iki bin altı yüz on adet evin yıkımını gerçekleştirdik ve bunlardan da yüzde doksan yedisini anlaşma yoluyla vatandaşlarımızla anlaşarak gerçekleştirdik. yüzde üçlük bir kısmını da e, mahkeme yoluyla çözmüş olduk.
dört metrekarelik taşınmazın Vakıflar Genel Müdürlüğü adına tahsisinin yapılması teklifi.
Evet, bu maddeyi görüşmek üzere Plan Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. Evet, Nihat Bey de e, toplantımıza katıldı. Aydın Güler. Gündemimizin üçüncü maddesi belediyemiz... Evet, üçüncü maddesi buyurun.
Belediyemiz ile defterdarlık arasında dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan üç tarihinde imzalanan protokolle mülkiyeti hazineye ait iken tapunun Bağlarbaşı Mahallesi Pafta sekiz Taksim bir, parsel dört bin beş yüz onda kayıtlı bir milyon iki yüz doksan sekiz bin metre.
Evet, bu maddemizi de görüşmek üzere Plan Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin dördüncü maddesi.
Belediyemize ait İstiklal Mahallesi Ada üç bin sekiz yüz seksen iki, parsel on dörtte yapılı olan İstiklal Mahallesi semt pazarı altındaki sosyal tesis içerisinde muhtarlık yazıhanesi olarak belirlenmiş olan yerin muhtarlık yazıhanesi olarak kullanılmak üzere İstiklal Mahalle Muhtarlarına tahsisinin yapılması teklifi.
Evet, bu maddemizi de görüşmek üzere Plan Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, ben meclisimizi burada, birleşimimizi kapatıyorum. yedi Ocak Salı günü saat on dörtte tekrar bir araya gelmek üzere birleşimi kapatıyorum.